Merhaba arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün babamla jumanji oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Sesene baba.
Evet, şimdi jumanji oyunu başlayacağız.
Hadi evet başla.
Başlayalım mı? Başlayalım. Başlayalım.
Biz şunu galiba oynuyorduk. Baba bence bu.
Bizar bizar değil mi? Bizar bazar.
Güzel. Güzel bazar.
Evet, onu oynayalım.
Güzel bazar ne ya?
Oyun şeyi nasıl olsun? Zorluğu orta olsun bence. Orta olsun.
Hayır zor.
Arkadaşlar da olsun.
İyice zor.
Zor zor oyun. Şimdi biz yeni başladık ya, o biraz daha kötü olabilir.
Evet doğru. Orta olsun galiba.
Tamam. Şimdi devam edelim. Biz neydi bunun adı?
Bilmiyorum.
Doktor Smolder değil mi? Biz Doktor Smolder'ık.
Hayır. Dostlar Smalder bu.
Yo.
Biz...
Robbie'di bu. Profesör Shelley. Franklin. Doktor Smolder.
Evet tamam, Doktor Smalder. Hayır, kız olalım biz.
Small.
Bence kız.
Kız mı seçelim?
Hı hı.
Bence ilk defa bunu seçelim. Sonra diğer oyunlarımızı
Evet. Kız seçelim.
kızı seçeriz, tamam mı?
Tamam.
Başlayalım.
Welcome, Brave.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar
Hadi. Nasıl?
galiba burada <laughs>
Aa.
Hello, my fellow
doktor bunların
O düştü.
adventurers. We're going to the famous and
<laughs>
hop göbeksine düştü göbeğ.
bustling Jumanji Bazaar.
Şimdi nereye gideceğiz?
The people of this city need you to return the jewel to its statue in order to
Şura, şura.
Evet, bir
Tek yol orası.
maintain peace and prosperity.
dakika, bir dakika, nereye gideceğimizi ben biraz sesini bunu yükselteyim.
Return it and call out its name to save Jumanji.
Arkadaşlar bir de söyleyeyim size, galiba biz burada oyunda
Good luck!
Gel gel gidelim.
şey oynadım. Bir kere daha oynamıştım ben. Bir de şey orada gergedan falan var galiba.
Şu anda bura şehir.
Değil mi?
Tamam, şimdi burada gizlenmemiz lazım değil mi? Oh, oh, oh.
Vur, vur, vur.
Vur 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 vur.
Dövüş dövüş. Dövüş sen bunları.
Aa, ben vuracak beni.
Dövüş. Dövüşsene.
Vurdular. Arkadaşlar onlar vurdular.
Ana orada o şeyi vur. Şunu vur. He.
Evet, 150 puan aldık. Bunu da aldık.
Of. Bomba bomba.
Bu maymunlar ne diyebilir?
Ama maymunlar bize arka yardım ediyor.
Şey nasılydı?
Yardım ediyor. Ne?
Gizlenme var ya.
Aha, E.
Ama E miydi?
E. E. Bak.
Evet, evet, E'ydi.
Nasıl hatırlıyorum, şunu da vur. Eğilerek. Of.
<laughs>
Of. Tam arkalık vurdu ya.
Tam bakmadan yaptım. Gördün değil mi?
Tam arkalık vurdu ya acı. Onu da git al, onu da git al.
Ne?
Onu.
Evet, bu bize ileride lazım olacak.
Biz çoktan alalım. Değil mi?
Evet, şimdiden alalım da sonra tekrar geri dönmeyelim, tamam mı?
Evet.
Hadi gel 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 gel. Şehir bizim elimizde.
Şuraya git.
Bunlar ne?
Onları bırak ya. Şey alma.
Burada da bir şey yok mu?
Aa, ileri git.
Bu taraflara bak.
Aa şey.
Gel gel gel.
Geldim.
Bir tane de burada var.
Dur.
It's like they're just waiting for us to walk in, and we fall for it every time.
Galiba bir şu anda şey gördüm ben. Bak orada bir tane daha var. Nişan, nişan, nişan.
Nerede var?
Bak.
Ha, anladım. Bunu böyle yaptım.
Onları unutmayalım. Bir tane de şurada var.
Hangi tarafta?
Şu. Ben senden daha kartal gibi, benim kartal gözlerim var. Çok güzel görüyor.
Evet evet.
Aa, o şey. Aa, orada şey var.
Man, weapon power's gone.
Adam öldür.
Hangisi?
Orada şey var.
Aa, vuracağım seni. Hepsini vuracağım.
Onlar vursun sen koş.
Onlar vursun ben koşayım.
Evet. Aha. Aha bizim çocuklar onlar vursun sen koş onları al. Of. Acı.
Onlar bırak hemen de onlar bırak.
Of al. Abi bomba gitme gitme sen gitme bomba. Al bomba.
Onlar mı attılar onu yoksa bizimkiler attı bence.
Evet. Aa, bak onlar orada. O atıyor. Ama kaç, orada bomba var. Kaç.
Not so tough anymore, huh?
O bomba atıyor.
Bizimkiler attı bence Ayhan.
Hayır.
Tamam. Şeyler aldık.
Someone take the jewel!
Üstte bir şey var. Üstte bir şey var.
Ne var?
Dön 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 dön. Aha bak.
Evet.
Dedim sana üstte bir şey var diye.
Biraz ilerleyeyim de vurabileyim.
My score went up.
Evet.
Ben de
Çok güzel değil mi bu oyun?
evet.
Oh, şimdi gel gel.
Galiba bir yerde gel.
Bir şey unutmadık değil mi?
Duly working with my weapon now.
Ana iki tane daha bulmadık şeyden. Yunus'un.
Bir tane eksik kaldı. Görüyor musun?
Ney?
Köşede. O kapını açmak için bir tane
Ne?
So the game wants us to find 4 missing Jumanji pieces.
Evet.
bak.
Kaldı.
Jumanji'nin parçalarını bulmamız lazım. Üçünü bulduk biz. Bir tanesi kaldı.
Of. Hemen koş bir daha bul.
Onu nerede? Onu bulmamız lazım şu anda bulmuyorum.
Ana bak. Ben gördüm bunu.
Biraz geri gelin.
Bullseye.
Oo. Sen nasıl yapıyorsun ya onları?
<laughs> Bakmadan yapıyorum. Görüyor musun?
Yo. Bakarak yapıyorum.
Evet.
Ah, it's hurting!
Recording. Ne yapıyorsunuz?
Şuraya gir, araya gir.
Ne yapıyorsunuz?
Tam araya gir. O, aa.
Araya bir şey yok ki. Aa, orada bir şey varmış.
Oo dedim sana bir şey var diye.
Şey, ama bize şey var, lazım. Jumanji'nin son parçasını bulmamız lazım.
Score went up.
Evet. Jumanji ne diyor? Kırabilirsin.
Kırmayalım da boşuna mermiler şey yapmayalım, harcamayalım.
Evet. Mermileri doldurmak için 1, 2, 3 de basabilirsin. Mermileri
Sen dikkat et, şey bulalım.
Feeling weak? Come over here.
Tamam. Sen bana her yeri göster, ben sana söyleyeyim. Ha bak. Gördün mü? Bu sefer sen al. Artist hareketini yapamıyor şimdi.
Bullseye.
Yaptı artist hareketi.
Buraya girmedik galiba. Bence burada.
Evet burada. Allah dedim burada.
One down.
Dur da koş. Oha adam.
Adam işi biliyor.
Sen işi biliyorsun ya. Ben ne zaman oynayacağım?
Hepsini yedik.
Çok heyecanlandım.
Tamam, şimdi kapıya gitmemiz lazım.
Koş. Koş kapıya koş.
Nasıl koşuyorduk?
Deliler gibi koş.
Nasıl koşuyorduk?
Hızlı. Shift.
Oh man,
Shift.
Koşmak W.
weapon power's gone.
W.
W mu?
Evet. Bak.
Bu normalde koşuyor böyle. Ama bir tane daha hızlı koşma vardı.
He.
Onu unuttum ben.
Ben de unuttum. Şu olmaz ya. Sanki.
Sönmez mi? Ne? Ha, buraya mı gideceğiz? Evet.
Evet.
Tam parçalar hazır.
Evet.
Şimdi buraya gitmemiz lazım.
Bu sonrakini ben oynayacağım.
Evet, kapılar açıldı.
Bunlar yine...
Dur, bura zor.
Aa, buraya sen oyna.
Bence bura zor.
We need to keep the jewel by that obelisk.
Buraya sen oyna. Ben burayı oynamam. Ben burayı oynamam. Ben burayı oynamam. Ben burayı da oynamam.
Aa, çok zor. Hepsini öldürmemiz lazım.
Al.
Bayağı insan var burada. Oo. Oo, gel.
Video açmadan önce ben bunları şey yaptım.
Şimdi hepsini öldüreceğiz.
Evet. Ha, sen hep saklanıyorsun. Çık ortaya, çık çık.
Çıkamıyorum ben. Nasıl çıkması?
Git dövüş ya. Silahın biterse kalırsın. Dövüş. O, Dövüş bu.
O da öyle yumruk yumruk çarptı. Dur, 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 bekle.
Dövüş şu.
Bak.
Dövüş şuydu.
Dövüş değildi.
Dövüş o.
Good at this.
Git. Şuna git test.
Ha.
Yap yap yap. Buraya vur bu.
Ama o değil.
Oo.
Onu bastım, o değildi bak.
Uzaktan vuruyorsun ama uzaktan sanki yapacaksın ya. Allah Allah. Aha sen böyle.
V ile, V ile.
Zaten ben böyle diyorum.
Sen bu boş.
Nerede boş dedim ya ben. Adam geliyor buraya gidiyor. <laughs> Al. Al.
Aa, öldüm ben tekrar.
Şimdi ben oynayayım mı?
Bir kere de gidelim.
Ondan sonra ben oynayacağım.
Bir kere öldüreceğim. Ben bir kere öldüreceğim. Hepsini öldüreceğim.
Al işte.
Şimdi düştüm işte.
Oh. Öldün ya. Al.
Bence yumruk daha iyi hepsini.
İyisin iyisin. O zaman
Why me? Yes! Let's get out.
Kapı açıldı değil mi?
Galiba.
Yardım çantası varmış orada. Evet. Biraz canlandık değil mi?
Jewel stopped powering my weapon.
Evet.
Hadi, hadi gelelim. Hadi hadi. Gelin arkadaşlar. Burada bir şey kalmadı değil mi?
Evime
Ona bir tekrar bakalım. Orada bir şey kaldı kalmadı mı ona bakalım.
hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Koş.
Gidelim mi?
Evet. Ama burası çok zor.
Burası mağara, mağara gibi değil mi bura?
Burası çok zor. Evet. Burası mağara da çok zor burası.
Çok zor mu?
Şuraya git. Şuraya şuraya. Al zor.
Oo, dikenler varmış burada.
Ben bile... Oh. Adamın gırtlağına sokar ya bu.
Oo. <laughs> Evet arkadaşlar, gelin arkadaşlar, gelin gelin gelin.
Oh. Ben çok hızlı giderim burada.
Ben de beklememiz lazım.
Hayır.
Önlem almamız. Bak onlara bir şey olmuyor. Bana ne olur? Nasıl olur o?
<laughs>
Three left.
Onları aldılar. Yardım çantalarını.
I'll remember that's here.
Yok, gerek yok mu ya yardım çantalarını?
Baba.
Ama şey, biz zaten bir tane şey aldık. Jumanji parçasından bir tane aldık.
Orada bir tane daha var.
Burası zor Ayhan, çok zor bura.
Yo, ben buraya geçmiştim. Al bak geçtim.
Got one here.
Han zormuş.
Evet.
Han zormuş.
Zor, zor değilmiş, zor değilmiş.
Ya Allah diye görünce Osman diye koştur koştur. Koştur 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 koştur.
Yes.
Ama koştur koştur.
Just one more to go.
Bir tane parça kaldı.
Tut koştur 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 koştur. Koştursana hemen.
Bir tane parçamız.
Yardım çalarsın.
Bu parçamızı da bulmamız lazım.
Heyo, there's help over here.
Oo, bulduk.
Allah Allah.
<laughs> Çok güzel.
Ben ne zaman oynayacağım baba?
Sen de şimdi oynasın.
Diğer bölümde ben oynayacağım. Eğer zor olmazsa tabii ki.
Evet.
Değil mi?
Kesin.
Full health.
Orası.
Kapını biliyor musun nerede olduğunu?
Evet.
Evet, zaten buradaymış. Au.
About.
Somebody take the jewel!
Yes.
Şimdi kapıyı açalım.
Kendisi açıldı kapı.
Açıldı mı kapı?
Evet.
Güzel.
Aa, burasını ben çok
Burası şehrin içine geldik tekrar.
ben seviyorum ya burayı.
Everyone on your guard! We can do this!
Ne varmış burada?
I got it!
Önlem alalım orada.
All right, I got this.
Bomba.
Bomba at bence. Bomba at, bomba.
Bomba mı atayım?
Gel. Gel gel. Baba. Pa.
Attım.
Pa. Bir kere at. Nerede adım görsen şuraya şu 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 tam oraya.
Weapons back to normal.
Hı.
At bir tane de puh.
O şeydi, o Jumanji parçasıydı o.
Evet, tam bomba at diyorum, bomba.
It's hurting!
Good morning teacher.
Good morning.
Good morning teacher. Oo.
Oturmuyor.
Oo, tam götür, tam götür bu.
Allah Allah, bu neden oturmuyor? Aa, oturdu. Oh, tamam.
Bak, bak aşağıda şey var.
Ne var? Gergedan var mı orada?
Evet.
Gergedan var, evet.
Gergedanı sen gergedan geçemezsin.
Onu da aşıracağız.
Onu söyleyeyim. Ben geçiyorum ancak.
Geçebilir misin?
Biliyor musun? Taktiği söyleyeyim mi sana?
Fun.
Söyleyeyim mi?
Bir dakika.
Gergedan taktiğini. Söyleyeyim mi? Dur dur. Poposundan niye gidiyorsun ya?
<laughs> Olmuyor, bir şey olmuyor Ayhan. Şimdi önce şey alalım.
Tamam.
Yardım çantasını alalım.
Tamam dur.
Sonra da bunu alalım. Ama burada bir parça varmış. Şu an.
3 left.
Başkasını görmedin değil mi sen?
Yo, ya gel.
Oh.
Gel ne gidiyorsun?
Orada bir şey varmış galiba değil mi? Yok. Yok var.
My score went up.
Burada da var. Bakmamız lazım. Her tarafa bakmamız lazım. Tekrar dönmeyelim, tamam mı?
Hı hı.
Nice.
Nice.
Orada bir tane daha var. Yokmuş.
Bunlar doludur. Nerede bunları?
Somebody take the jewel!
Gel diyor ya. Geldiğimiz yere dön.
Somebody ne oldu? Hadi hadi. Arkadaşlar nereye gittiler? Arkamda, evet.
All good.
Bu ne? Ha, yardım çantası mı?
İki tane yardım.
Buraya girdik mi? Bu ne?
Al onu. Bak ya.
Çaydanlık değil mi?
Evet.
I'm taking that.
<laughs>
Gergedanın şeyini söyleyeyim mi sana?
Nasıl yapacağım söyle. Oo, bir tane burada var. Onu alalım önce.
Ha. Dur dur. Ay gitme.
We have one.
Hemen şimdi koş. Hemen şimdi koş. Koş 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 koş.
Koştum koştum. Merak etme.
Geliyor hala.
Smolder.
Arkandan geliyor. Al.
Get close to me. I can heal you.
Arkadaşlar olmasaydı ölmüştüm ben de.
Ay öldü.
Evet.
500 go. 500.
Üçüncü parçayı da aldık. Kapı burada ama biz şey bulmadık. Ayhan.
Bir tane daha bulmadık. Bulamadık.
Okay, 4 game pieces.
Jumanji parçasını bulmamız lazım.
Aa, buna gelmeye hiçbir şey olmaz ya, bırak. Bırak yeter.
Yardım çanta.
Ama bir tane şimdi gelmiş
Nasıl?
My weapon is back to normal.
bak.
Oo, önemli şey. Jumanji parçasını almamız lazım.
Neden? O zaman oyunun bakanı bulmuş oluruz.
Parça.
Düşman yok ki.
Sen biliyor musun nerede olduğunu yoksa?
Gel. Aa, ya of. Gergedan yere mi yine geldik ya? Gergedanı sevmiyorum. Gidip oyunu içinde gergedan dövesim geliyor.
Bence bu tarafta. Evet, buldum.
Geliyor.
We found all the Jumanji pieces.
Adam aşağı düşüyorsun.
Şimdi kapıya gidebiliriz değil mi?
Şey kovalıyor ya.
Koş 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 koş. Koştuk.
Aa,
Bu adımda bitirdik. Evet. Yapma.
gitmiş. Gitmemiş. Bak. Ateş doğru git. Ateş yandı, kapı açıldı. Ya yine mi oyun?
Evet. Bence arkadaşlarla vedalaşalım. Bu video.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Evet. Görüşürüz.